Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok kısa vaktim var. İlk başta size Golden Rose'dan dün alışveriş yaptım. <clears throat> Golden Rose küçük çaplı bir alışveriş yaptım. Onu göstermek istiyorum. Golden Rose'dan neler aldım. Hep ben şöyle kontür stick istiyorum arkadaşlar. Golden Rose'da buldum. City Mall AVM'ye gittik. İşte oradan Kıbrıs'taki City Mall. Zaten bir tane AVM var biliyorsunuz. Şöyle bir kontür stick aldım. Bunu hatta açayım, sizle beraber uygulamak istiyorum. Orada denedim. Suratıma boyduğu için bu rengi aldım. Bugün biliyorsunuz geziye gideceğim hafta sonu. Okulla da kaydoldum, yurtla da kaydoldum aslında. Okul Mağusa'ya götürüyor. Mağusa'ya zaten daha dün Mağusa'daydım ve <laughs> Mağusa'ya daha önce gittim, Kapalı Maraş'a arkadaşlar. O yüzden ben <coughs> Lefke'ye gitmek istiyorum. <coughs> Lefke'ye gitmek istiyorum arkadaşlar işte. O yüzden yurtla beraber gideceğim ve biz Çilek Bahçesi'ne gideceğiz. Çilek Bahçesi'ne gidilecek. Bir de Mavi Köşk'e gidilecek. Sahile de gidilecek. Güzel geçeceğini düşünüyorum. Ben Çilek Bahçesi'ni çok merak ediyorum. Yani o şekilde arkadaşlar. Zaten geziye de kayıt oldum. Şimdi kontürü de göstereyim. Aşırı güzel duruyor. Gerçekten ben çok beğendim kontürü. Baksanıza şu şekilde. Şöyle. Ve hani bu biliyorsunuzdur. Bu hani şöyle ucu da. Hani bu zayıf gösteriyor ya hani. Ondan arkadaşlar. <laughs> Ben bundan hep istiyordum aslında. Şimdi şurayı bir tane yaptım şöyle. Ben buralarım zayıf gözüksün istiyorum açıkçası. Bir de şöyle şuralarımda olabildiğince. Şey, pamukla yayabilirim şeyle. Şöyle. Bakalım. Güzel duruyor. <laughs> Hemen de yayılıyor zaten. Pamukla değil de fırçayla mı yaysam bilmiyorum. Fırçayla da yayabilirim. Şöyle. Arkadaşlar suratı zayıf gösteriyor bu şekilde. Ya ben bunun kısa video olarak deneme videosunu da çekerim size. Yani şöyle nasıl desem, şöyle bir şey yapsam mesela şuradan. Şöyle çok güzel gösteriyor ama fırçayla bir deneyeyim bir de. Şuradan.
Fırçayla daha iyi oluyor aslında, değil mi? Fırçayla daha bence dağılır. Bunların deneme videosunu çekeceğim bu arada. Şöyle biraz daha ben de <laughs> elimden geldiğince zayıf göstermeye çalışıyorum. Kilo aldım <laughs> arkadaşlar. Kilo aldığım için elimden geldiğince kendimi zayıf göstermeye çabalarım falan. Ben çok beğendim bu kontürü. Kullanacağım arkadaşlar. Baksanıza aşırı güzel. Böyle bir şey istiyordum gerçekten. Benim için çok iyi oldu. Ve yakından bakayım. Ya belli bile olmuyor arkadaşlar. Baksanıza daha zayıf duruyorum. Gerçekten harika. Yani bronzer'ı kontür yerine aldım. Bir dakika. Arkadaşlar kontür yerine bronzer'ı aldım mesela. Bronzer başka bir alem tabii ki de bu. Ama bu renk hiç bana uymuyor. Mesela baksanıza şu yanaklarıma. Zayıf durdum. Sonra Golden Rose'dan ne aldım arkadaşlar? Göstereyim. Başka neler aldım. Benim şeffaf ojem bitmişti. Şeffaf oje aldım. Golden Rose'dan bir tane şöyle. Yani güzel bayağı. Şu şekilde. Ay aşırı güzel. Ben Golden Rose'un ilk defa bu arada ojesini kullanacağım. Belki küçükken kullanmışımdır, hatırlamıyorumdur ama ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir de kalem aldım. Bu şekilde dudak kalemi. Ben dudak kalemi yani o kadar çok istiyordum ki. Yok arkadaşlar, burada yok dudak kalemi. Yani buralarda yok. O yüzden yani dudak kalemi de olmadığı için buralarda ben de böyle kalem aldım. İşte dudak kalemi şey bulunca, fırsatımı bulunca şöyle dudak kaleminin rengi bu şekilde arkadaşlar. Böyle rengi zaten çok tatlı. Yani hemen bir deneyeyim. Bu işaret için ben çok kullanmıyorum bu işaret için. İşte bu dudak çizgilerini belirtmek için arkadaşlar. Şöyle. Baksanıza o kadar belli ediyor ki çok güzel gerçekten. Yani sadece bunu bunun için de kullanmam. Dudak kalemi olarak, yani dudak ruj olarak da kullanırım ama bunun üstüne bir şu rengi kullanmak istiyorum. Benim Golden Rose yine vazgeçilmez bir <laughs> marka.
Şöyle bunu kullandım. Yaydım da. Baksanıza o kadar güzel durdu ki dudak kalemiyle ruj bence süper duruyor. Baksanıza. Gerçekten çok güzel. Ben şimdi göz altlarıma bir nemlendirici süreceğim. Bir video gördüm nemlendirici de arkadaşlar. Ya bunları tabii içerik olarak çekmem lazım, kısa video olarak. The Purest'in nemlendiricisini kullanacağım. Benim göz altlarım şu an çok kötü durumda. Göz altlarımı kapatmam gerekiyor. Şöyle nemlendiricimi süreyim. Göz altlarımın iyi kapanması için nemlendirici sürüyorum arkadaşlar. Göz altlarıma ki göz altlarımı güzel bir şekilde kapatsın. LYK'nin kapatıcısını hemen alıyorum. Şöyle yani daha göz makyajımı da yapmadım. Biraz saçma bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar makyajda ama size göstermek amaçlı öyle çekiyorum yani. Şimdi süngerim nerede? Arkadaşlar süngerle şöyle şu taraftan nemlendirici sürdüğüm için hemen emiliyor. Krem kendisini hemen emiyor. Baksanıza. Böyle. Yani direkt kapatıcıyı sürsem tam olmaz gibi ama yani aşırı iyi oldu. Baksanıza. Şimdi hızlıca ben bir göz makyajımı yapayım. Göz makyajımda hemen şöyle parlak bir şeyler mi şey yapsam ya da nasıl yapsak? Orada da far paleti. Şu pembe, şu var ya ünlü pembe ton parlak. Onu kullanacağım arkadaşlar. Elimle kullanacağım. Hatta elimle yapacağım. Hızlıca bir hazırlanalım. Çünkü ben zaten geç uyandım. Geç kalıyorum geziye. Servisi kaçırabilirim. Geç uyandım derken yani zaten sabah geldim arkadaşlar. Bir saat falan da yani erken erken uyanamadım öyle. Yani bir saat falan da yetmedi tabii ki de. Öyle işte. Göz makyajımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi ben allık paletim her zamankisi gibi bayılıyorum bu allık paletine. Allık paletimi kullanacağım. Yanağıma kontürleri sürdüm. Ay çok güzel duruyor ya. Kontür iyi ki almışım diyorum. Şöyle şu renk. Arkadaşlar böyle bir allık süreyim. Şöyle.
Hemencecik allayalım pullayalım kendimizi ki geziye gideceğim ya. Gözlüğümü de ayarlayayım. Hatta götüreceğim, gözlüğü ayarlamadım daha. Gözlük önemli arkadaşlar. <laughs> Gözlük bir fotoğraf için bence önemli bir şey. Şöyle makyajım bence bu kadar yeterli. Rujumu aldım, bakayım hemen. Evet, almışım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. O zaman <clears throat> ben aşağı iniyorum. Kahvaltı da yapacağım aynı şekilde. Dün konser çok güzel geçti arkadaşlar. Çok güzeldi yani konser. Bilmiyorum, konserler bana iyi geliyor arkadaşlar. Böyle nasıl desem, gidince falan, konserlere katılınca falan böyle çok böyle enerjim yerine geliyor. Normalde mesela geçen sene en son katılmıştım. Yani iki tane sanatçıya katılmıştım. Bu yılda bir sanatçıya katıldım işte. Tekrar belki katılırım İstanbul'da, Türkiye'de. Çünkü çok güzel oluyor ve eğlenceli oluyor. Bomba gibi oluyor. Yani çok böyle eğleniyorsun falan, kopuyorsun. Öyle arkadaşlar işte. Dün güzeldi. Resimler falan attım aslında. Bugün de resimler atacağım. İşte Çilek Bahçesi'ne gideceğiz. Sonra Mavi Köşk'e gideceğiz. Çilek Bahçesi'nde çilek toplayacağız falan. Ben o çilek toplarsam işte resim falan atarım baya. Zaten çilek kız gibi bir şeyim arkadaşlar. Çileği çok seviyorum. Öyle işte. Neyse, o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.